Talihsizlikler yaşamış olabilirim ama yemeklerim tamdı, e, emek vardı, aşamalar çok fazlaydı. En düşük altı bekliyorum. Ama e, Mülkiye Hanım beni e, yani yanıltmayacak. Ondan gelecek puanı az çok tahmin ediyorum.
Evet, yarın büyük finalden önceki yarışmacımız Filiz'di. Şimdi ona puan verme zamanı. Hadi bakalım kalemler oynasın, alın tahtalarınızı elinize. Ben de tekrar menüyü bir hatırlatayım size. Ee, kremalı sebze çorbasıyla başladık. Ara yemek olarak yalancı e, makarna böreği ya da yalancı su.
Makarnadan yalancı su böreği.
Evet, e, yanında kereviz salatası vardı portakal çanağında. Bıldırcın dolması yedik. Yanında baby patates ve yeşil salata eşliğinde en sonunda da profiterolle bugünü kapattık. Siz de tahtaları kapatmışken Erdem tekrar açtı. Emin değil. Emin olmayan başka yarışmacı varsa değiştirebilir puanını şu anda. Henüz açmadık çünkü. Birazdan Hilal'le başlayacak açık oylama. Var mı değiştirmek isteyen?
Yok, ben değiştirmek
Yok.
Ben de.
Yok.
istemiyorum.
Tamam. Sen de baktın en son bir kontrol ettin. Sana da sorayım canım. Ee, kaç puan bekliyorsun? Yani kaç puan almalısın sana göre?
Yani yani şöyle, benim masam eksik değildi. E, Mülkiye Hanım eksik diyor ama ben o şekilde hani organize ettim. E, çorbamı çok beğendiler, tatlımı beğendiler. Evet, ufak tefek aksilikler yaşadım ki belirttim bunu. Ama hani e, altıdan aşağı beklemiyorum.
Altıdan aşağı beklemeyen bir yarışmacı var. Bakın diğer yarışmacılar nasıl değerlendirmişler. Hilal'in puanıyla başlayacağız bugün. Evet Hilal'cim, görelim puanını. Aç ve yüksek sesle belirt.
Benim Filiz Hanım'a puanım altı.
Teşekkür ederim.
Tam da beklediğim puan geldi.
Evet, teşekkür ederim.
Yani çorbasına, ara sıcaktaki kerevizine, bir de tatlısına verdim.
Güzel.
Teşekkür
Doğru bir puanlama. Evet, bakalım Mülkiye'den kaç puan gelecek? Evet Mülkiye.
Benim e, Filiz Hanım'a puanım dört.
Şaşırmadık.
Şaşırmadım, bekliyordum. Hilal Hanım'a da aynı, evet.
Dedim sana değil mi? Geliyor bir dört dedim değil mi?
Evet, siz de söylediniz. Ben zaten şaşırmadım, bekliyordum. Hilal Hanım'a da aynı tavrı sergiledi. Bana da beş verdiğimi şu an beni gerçekten çok pişman ettirdiniz. Hiçbir yemek kültürünüz, bilginiz yok. Yok. E, ve hani e, iddialarınızın altı da boş, dolu dolu değil. Pırasalı bir börekte ıspanak.
Pardon da sizin kültürünüz nereden geliyor acaba? Yani bıldırcından mı geliyor?
Ben, bakın,
Bıldırcınız pişmemiş. Ya pişmemiş.
pişmemiş olabilir ama sonuçta
Masa düzeniniz yok. Çatal bıçaklarınız eksik. Masanızda saçma sapan bir mumluk. Ya üstünüzü giymemişsiniz. Mutfağınıza beni sokmadınız. Bir tatlınızı beğendim. Fazla bile verdim. Bence üç vermem gerekiyordu.
güzellik yarışmasına gelmedik.
Aa!
Kılık kıyafet yarışmasına gelmedik. Podyumda değiliz. E, Bıldırcınımın e, tüyleri var dediniz. Epilasyona mı götürseydim?
Keşke getirseydiniz de ben alırdım onları.
Ya. Yani sizin tabirinizde güzellik yarışmasındayız o zaman.
Ee, önümüze o şekilde getireceğinize bana getirseydiniz de ben ona bir işlem uygulardım.
O zaman gö- yani sizin tabirinizde güzel, siz yanlış yerdesiniz.
Siz tamamıyla yanlış yerdesiniz.
Bence siz yanlış yerdesiniz.
Ee, çok fazla dinlemek istemiyorum sizi.
Ee, benim kıyafetlerime laf etmeye hakkınız yok. Ben her zaman böyleyim.
Bence siz beni kıskandığınız için o puanı verdiniz.
Bir programa çıkacağım için değil.
Mülkiye bir müsaade et, yarışmacı bir kendini ifade
Ben
Bence siz beni hani dediniz ya beni kıskanıyorsunuz.
etsin.
Nasıl bir kanıya vardıysanız siz beni kıskandığınız için o puanı verdiniz. Çünkü tatlım sizin tatlınızdan bin kat daha iyiydi. Yanından bile geçemez sizin tatlınız benim ya tatlım.
ben tatlınıza puan verdim zaten.
Bence bu haftanın en iyi tatlısıydı şimdiye kadar.
Tatlınızı tatlınızı beğendiğimi söyledim zaten.
Ama tat bak.
Çorbamı da beğendiniz.
Çorbayı da beğendin tadını.
Ben çorbanın lezzetini
Ben, ben bir şaşırıyorum şu an.
Efendim?
beğendim.
Ben bir şaşırıyorum şu an.
Panna vardı ya.
E, puan nerede?
O
Panakotta.
Aa pardon, panacotta.
panna cotta'sı vardı ya.
Ay
<laughs>
Yarım puan verdim yine.
çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Panacotta da çok güzeldi. Kapışırlar yani, öyle söyleyeyim, tamam. Evet evet. İkisi de çok güzeldi. Doğrusu panna cotta olarak harikaydı. Profiterol olarak harikaydı. Tamamdır.
Evet.
Pardon Yusuf, özür diliyorum. Ama bak çorbanın tadını beğendim Mülkiye. Tatlı çok güzeldi. Gene dört. Bir beş veremez miydin?
Beş
Sen
Kereviz fena değildi.
veremezdim çünkü Zuhal Hanım benim de her şeyimi
çok düşük veriyorsun herkese. Erdem sana da
Ya
beğendi.
helalinden bir beş gelir yarın.
beş gelirse iyi. Ben üç üç direkt üç diye bana kurdu üç.
Aa!
Ben öyle planımı ilk üç üç gelir diyorum şeyden.
Evet.
Ama Zuhal Hanım her şey yanıktı.
Mülkiye Hanım'dan üç puan.
Patates yanıktı.
Kafamda öyle.
Onlara bir şey diyemem.
Onlar yanıktı. Masası hazır değildi.
Onları savunmuyorum. Onları savun. Masası hazırdı ya.
Yani
Bir işte bir ikinci
Nasıl hazır?
değildi. Benim yani ikinci servisler eksik değil.
servisi eksikti.
Saçma sapan mumlar vardı. Ben
Saçma sapan
Taktım mı?
her şeyi ve yani o kadar düşündüm.
Ama o mumları sözünde kullanmış ya, ondan dedi.
değil. Olabilir ama ben sadelikten yana gittim.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sözünde kullanmış olabilir. Ben de davet soframda kullandım.
Aa, Zuhal Hanım, ben
Ne dedi?
Bilemezdim.
masamı hazırlamak için günlerce uğraştım.
Yok çok ona bir şey demiyoruz.
Yemeklerim için de yani e, çok araştırdım, baktım.
E peki bir şey söyleyeceğim. Dün de dört, bugün de dört. Eşit mi gördün iki masayı? O zaman Hilal'e mi biraz haksızlık oldu o zaman?
E, yani eşit değildi. Eşit de, onun da ana yemeğini beğenmedim.
Tamam ama.
Tatlısını da beğenmedim. Onun çorbası ve böreğini beğendiğim için ki o da mutfağına sokmadı.
E şimdi burada da çorba ve tatlı beğendin.
Ama çorba orada duruydu. Ben de tam
E kerevizi bir
Tamam,
kıvamlıydı.
saniye.
fark aynı olmak zorunda değil ki.
Nasıl puanlamam?
Seninki de mi duru olacaktı anlamadım ben.
Aa dur. Kereviz, kerevizi de beğendin aslında.
Evet, fena değil, güzel dedi.
Beğenmedim. Ben ona dedim ki kerevizi severim dedim.
Ne dedin? Ha?
Kerevizi severim.
Nesi kötüydü kerevizin? Nesi o?
Çok tatlı geldi ve mayhoş tadı
Ay yok.
Ama
Ekşi mayhoş elma koymuş.
geldi bana. Ben o şekilde sevmiyorum.
Bahane bahane yok. Sen kırıcı, tabii kırılacak yerler vardı ama sen çok fazla, herkesten fazla sen
Mülkiye Hanım. Evet.
Bence ben eşit kırdım çünkü hiçbir şey tam değildi.
kırıyorsun. Yok.
Çift servis yoktu. Masa saçma sapandı.
Düne de dört, bugüne de dört olmaz. İki farklı menü, iki farklı yarışmacı, iki farklı masa.
Zuhal Hanım
Hiç mi biri birinden daha iyi ya da daha kötü değil?
hayır, mutfağına sokmasına izin vermedi. O benim mutfağıma geldi, her yere
Aa,
Zuhal Hanım, cevap
baktı.
bir saniye. Bir
verebilir miyim?
Ben mutfağa girdim, bakmadım.
saniye Mülkiye.
Mülkiye Hanım, ben ana yemeğimi bitirmişim. Tatlıma geçiyorum ve siz zaten orada bir kargaşa var. Sunumlarımı götürüyorum mutfağa. Orada bakmak istiyorsunuz. Bunun neresi adil? Bana açıklar mısınız?
Adillikle alakası yok. Ee, önce elinizi kestiğinizde geçmiş olsun.
Siz müsaade eder miydiniz?
Elinizi kestiğinizde Yusuf Bey geldi.
Teşekkür ederim.
Ben de gelecektim.
Evet.
Gerçekten o sıra kargaşa olsun istemedim. Çünkü elinizi kesmiştiniz.
Keşke gelsin.
Ben bunun farkındayım. Ee, buradan zaten biz konuştuk. Geçmiş olsun. Gelince de size söyledim. Ee, gelecektim. Yalnız Yusuf Bey orada olduğu için gelmedim. Ee, çorbalar olabilir.
Evet aslında bir kalkıştı ama şimdi Yusuf da içeride mutfakta tabak çanak aşağıymış ama keşke çorbada gitseydin o zaman.
Doğru. Doğru, evet.
Yani o da biraz kaynadı işte senin kıyafet filan şeyine.
Zuhal Hanım, e,
Neyse.
ben o içtiğimiz kaselere bir şey demezdim zaten. Onları içmişiz götürmüşsünüz. Genel olarak lavabonun içine bakacaktım ben.
Neyse tamam, bunu daha fazla uzatmanın manası yok. Ee, Erdem'in puanıyla devam ediyoruz. Evet Erdem, senin de puanını öğrenmek istiyoruz.
Ee, benim Filiz Hanım'a puanım altı. Ee, çorbasını beğendim.
Evet.
Tatlısını çok beğendim.
Kerevizi beğendin.
Kerevizi beğendim.
Ve yiyeceğim dediniz. İlk defa yiyorum dediniz.
Ee, bakın bir, bir puan, e, yarım puan da verdim. Beş buçuktan altı. Ee, diğer ana yemeğini beğenmedim. Diğerlerini beğenmedim. Evet kıyafeti. Bunlardan kırdım. Masayı beğendim. Ee, ama altı puanı hak ettiğini düşünüyorum.
Çok pardon. Bir şey söylemek istiyorum sadece.
Bir saniye Hilal'i dinleyelim.
Ee, normal şartlarda bence de bu masa altılık bir masa. Hak ediyor ama Erdem Bey'in vermesindeki tek amacı yarın kendi günü olması.
Hı hı. Zaten sen de verdin.
Onun dışında değil.
Aynen kat Hilal Hilal Hanım'a Hilal Hanım'a katılıyorum.
Yani dört mü vermeliydim arkadaşlar? dört verseydim haksızlık olmayacak mıydı?
Benim masamla aynı puanı hak edecek bir masa değildi.
Şimdi şimdi bu, bu e, bence e, sizin masanızı bana göre
Çok özür diliyorum ama değil.
Doğru.
altı hak ediyordu.
Aha.
altıyı hak ediyordu ve bu masa da altıyı hak ediyordu, öyle mi?
Ee,
Şimdi bana sakın hakkaniyetten bahsetmeyin.
evet ben ben altı verdim.
Yusuf çıkışınca, çıkışında bence haklı.
Ee, servislerini
Buraya altı verilebilir ama Yusuf'a e, altı düşük oldu.
Bana altı verilemezdi. Sakın hakkaniyetten bahsetmeyin.
Evet.
olur.
Ben bir şey diyebilirim.
Kendi gününüze oynadığınızı tekrardan kanıtladım.
Evet kendi günümü oyn- itiraf edeyim, kendi günümü oynayayım.
Müsaade eder misiniz?
Yani ne, nasıl oynayabilirim kendi günüme?
Ben bir tam yerindeyim.
Ben Filiz Hanım'a altı verdim diye na, ne beklemeliyim sizce? Nasıl bir mantık kuruyorsunuz
Filiz Hanım'dan yüksek
Bence
siz ya?
puan bekliyorsunuz.
Allah Allah yani bakın ben şöyle söyleyeyim, iddialıyım arkadaşlar.
Allah Allah, böyle bir şey düşünecek akla herkes sahip herhalde.
Yapamadığım, yetiştiremediğim bir şeyde lütfen yüksek puan vermeyin. Filiz Hanım siz de eksik gördüğünüz hiçbir şeye puan vermeyin. Ben bugün size altı puan verdim.
Tabii ki ben ona göre değerlendireceğim.
Helali hoş olsun. Her şeyi hak ettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Yapamazsam, hani bu nettir değil mi? Sizin algınız oluşmasın. Sakın ha. Yapamadıysam hemen kırın. Hepiniz için geçerli.
bence
Ya ben size
Net
sizin
Zaten maşallah
herkese
bunları.
hepsi o
e,
davrandım.
kırmaya o kadar müsait ki yarışmacılar yani.
Ha merak ben evet yani.
Filiz Hanım'a farklı bir
Çatır çatır kır.
Ya siz hiç konuşmayın.
sempatiniz var bence.
Siz dört puan vermişsiniz. Hiç konuşmayın
Hayır,
Asla öyle bir
Allah
Filiz Hanım'a
şey yok.
aşkına.
farklı bir sempatiniz var bence.
Emeğe, emeğe saygısızlık bir kere. dört puan
Ben katılıyorum dört.
Emeğe saygısızlık deyip benim masama altı puan verdiniz.
emeğe saygısızlık. dört puan vermedim beyefendi. dört puan vermedim. dört puan veren arkadaşıma
Tamam,
Ben hak ettiğimi
konuşuyorum ben.
Mülkiye Hanım'ın puanı beni
Ama
düşünüyorum.
hak...
onun derdi bana niye altı geldi diyor.
Ee,
Yani sonuçta söyle söyle pardon.
Mülkiye Hanım'ın puanı... Çok özür diliyorum. Mülkiye Hanım'ın puanı beni alakadar etmiyor. Ben, siz benim masama da altı puan verdiniz, bu masaya da altı puan verdiniz.
Tamam ben e, Mülkiye Hanım'a söylüyorum zaten.
Bu masa altı puanı hak edebilir ama benim masam altı puanı hak etmiyor.
Ben orada devreye girmek
Bana göre hak ediyordu.
Mülkiye'yi hemen e, Filiz de dinleyelim.
istiyorum. Çok özür diliyorum. Hani ben Yusuf Bey'den özür diliyorum. Ben bunu röportajımda da yemek yaparken de söyledim.
Niye?
Ben Yusuf Bey'e yaptığım puanlamayla ilgili gerçekten pişmanım. yedi verebilirdim.
Hmm.
Verebilirdim. Kıyafete çok takıldım.
Verebilirdin ama.
Ama şu an aynı duruma düştüm. Hak verdim.
Kendisinden özür diliyorum, verebilirdim. Evet, yediği hak ediyordu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ya önemli değil diyorsunuz ama şu
Burada açıklıyorum.
Evet.
an hak verdim diyorsunuz.
Hayır.
Ben de şaşırıyorum gerçekten.
Hak verdim çünkü uğraştırıcıydı Yusuf Bey'in menüsü.
Çok komik
Benimki de,
Ben
yorumlar
sizinki değildi asla.
Evet, bir
yapıyorsunuz.
Sizinki değildi,
tutamayız iki menüyü.
Zuhal Hanım son bir şey
değildi.
Söyle.
söyleyebilir miyim?
Kesinlikle giyilmeliydi.
Lütfen. Şimdi evet, kıyafet çok önemli. Şöyle bir söz var. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, karakterleriyle uğurlanır.
Evet.
Şimdi e, Yusuf Bey de e, kıyafetini giyememişti. E, Filiz Hanım da giyememişti. Ancak bizim eleştirilerimize ben şu an değerlendirme tarzımda Filiz Hanım son derece e, makul, kırıcı olmadan, sinirlenmeden eleştirdiğimiz zaman hiçbir şekilde şey yapmadı.
Makuldü, evet. Sinirlenmedi mesela. Bakın tabaklar düştü, kesmiş, şey yapmış. Kendi hataları da var tabii, o ayrı.
Karakterini gerçekten karakteri anlamında çok mutlu oldum.
Ama bizi güzel ağırladığını düşünüyorum.
Evet.
Serviste aksamalar oldu.
Ben de saygısızlık yapmadım ama size karşı.
Oldu. Saygısızlık değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Ama sert bir üslubu
Siz
Saygısızlık değil.
yoktu.
sempati duyuyorsunuz dediniz ama neye dayanarak diyorsunuz?
Ee,
Siz mi kıskandınız acaba?
Yani üç gündür, üç gündür gerçekten Erdem Bey tavırlarınız çok farklı. Çok yüksek volümlerde konuşuyorsunuz ama bugün çok düşük volümlerle konuşuyorsunuz.
ben eleştirilerimi yaptığımı, yeri, yeri geldiğinde eleştirimi
Peki. Son.
Bence
yaptığıma inanıyorum.
Peki son
doğru eleştiri yapmıyorsunuz.
Takdir seyircilerin olsun.
puanımızı göreceğiz. Evet, takdiri seyirciye bırakalım ve bakalım Yusuf'tan son puanı göreceğiz.
Seyirciler de gayet anlayacaklar.
Evet Yusuf'cum, seninkini de görelim lütfen.
Benim Filiz Hanım'a puanım beş.
Teşekkür ederim.
Evet. Puanların böyle eline emeğine sağlık. Geçmiş olsun diyelim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Evet, yarın da büyük final bu hafta gerçekten de çetin geçiyor. Bakalım Erdem yarışacak. Son gün neler olacak? Afiyet olsun diyelim. İyi akşamlar efendim.